Şam'ın Halep'i teslim alması e, ve S D G'nin de Fırat'ın doğusunda kendisine bir alanı tahkim etmesi için bir operasyon. Yani bu e, Şara'yı güçlendirecek ama aynı zamanda S D G'yi de güçlendirecek. Çünkü tamam diyecek, öbür taraftayım ama öbür tarafta beylik benim. Ee, şimdi burada e, şöyle bir konu var. E, bu mahallelerden bir tanesinden e, Antep'ten gelen, Suriye'nin içinden geçen, kuzeyden gelen, doğu batı istikametinde o M beş yolu var. Oradan geçiyor. Orayı kontrol ediyor. Yani e, Halep'in e, can damarını kontrol ediyor. Dolayısıyla Halep'te işte bu iki mahalleyi e, uzun zamandır da kontrol ediyordu. Yani öncesinden başladı. Yani çok eskiden e, beri, daha Esad hakimken bile e, o iki mahalleyi onlar kontrol ediyorlardı.
Bir yerde okudum, on beş yıl kadar hakimiyetin olduğu ile ilgili.
Evet ama işte iki bin on bir,
Evet.
iki bin on birden işte on beş yıl.
iki bin on birden on beş yıl oldu.
Evet.
Yani bu olaylar başladığı
Yani olaylar başladığında.
Başladığı andan itibaren
zaman, başlamadan önce şey kontrol ediyordu zaten.
Evet, evet.
Ee, Suriye ordusu kontrol ediyordu. Esad e, kontrol ediyordu.
kontrol ediyordu.
Esad güçleri diyelim. E, o günden beri, daha doğrusu belki bin dokuz yüz, iki bin on iki falan. Çünkü iki bin on ikide Türkiye Suriye'de e, rejimin devrilmesi adımlarını Amerika Birleşik Devletleri ile beraber atınca Esad bir kart çıkarttı ortaya. Neydi o kart? Kürt kartı. Dedi ki serbestsiniz. Onlar hemen kendi alanlarında organize oldular.
Aslında başka çaresi kalmadı aslında.
İşte üç, evet kalmadı tabii.
Belli bazı bölgelerde çatışırken orası orada bir boşluk oluştu yani.
Tabii tabii. Ya bu stratejinin temel kuralıdır yani, sana büyük nereden tehdit geliyorsa e, onu öncelikleyeceksin yani.
Yani. Evet.
Önce bir yere öncelik verdin mi öbür tarafı boşlayacaksın. Ama ne yaptı? Üç Kürt kantonu vardı işte, Afrin'den başlıyor, Tel Abyad ve El Cezire kantonları. Hemen onlar birleştirmeye çalıştılar ve e, Halep'in kuzeyinde de o yol hattını kontrol etmeye çalıştılar. E, dolayısıyla bu e, stratejinin bir parçasıydı. E, oraları bugün e, H T Ş dedi ki hayır, sen burayı kontrol edemeyeceksin. E, çatışarak bunu alırım dedi. Ama e, bu S D G'nin belki e, işine geldi. Çünkü bu aynı zamanda bir kemikleşmeye de yol açtı P K K'yla diyelim. Ee, çok çeşitli spekülasyonlar var bu konuda. Kimisi bunun Şara'yı kuvvetlendirmek maksadıyla yapıldığını, kimisi S D G'nin e, Fırat'ın doğusunda kendi egemenliğini kurması için bir zemin hazırladığını söylüyor. Ama burada coğrafyanın e, oynadığı bir e, rolden bahsedebiliriz. Arap nüfus artık e, Fırat'ın batısında, Kürt nüfus Fırat'ın doğusunda. Fakat şöyle bir problem var. S D G dediğimiz gücün içerisinde S D G'nin e, Kürtlerin bir kısmı, Kürt kökenli Suriyelilerin bir kısmı öyle diyelim, Fırat'ın batısında da yaşıyor. Şimdi orada bir takım ayrışmalar başlayacak ve e, daha ileride e, Arap aşiretlerinin S D G ile çatışması e, olacak. Yani bu iş daha ilk adım, mütakip aşamada onları göreceğiz yani.
Devam edecek.
<laughs> Bilmiyorum daha.
Evet.
<laughs>
Ben ben tabii şöyle e,
Suriye haritasına da bakmak gereği duydum.
şeyde bugün mesela Abdülkadir Selvi'nin yazısı var.
Hı hı.
E, onun iddiası şu ki e, bu Halep e, operasyonu başlayınca Suriye ordusu bu operasyonu başlatınca Amerika Birleşik Devletleri'ne S D G'ye bizim verdiğimiz teçhizatları, silahları Suriye ordusuna karşı kullanmayın diye bir talimat gittiği ifade ediliyor.
Doğru mu değil mi bilmiyorum.
İddia. Se, A, Selvi'nin iddiası.
Yani o biraz o Türkiye'nin de e, biz burada etkiniz, işte onu da biz sağladık şeyi var
Belki
Demek için.
yani.
ama şu da var. Mesela bunun yanına olabilir.
Olabilir yani bu an olabilir.
Ben ben de bunun
Olabilir.
Hı hı.
yanına şunu da koyuyoruz. Mesela Halep operasyonları, Halep'te böyle bir işte on beş yıldır, on dört yıldır orayı e, kontrol eden ve bugün sahip olduğu gücü Amerika'nın e, onlara olan desteğin eğitip donatımın, donatmasına borçlu olan bir örgüt Halep'te saldırı altında ve Halep'ten çekilmek zorunda kalıyor. Fırat'ın doğusuna tamamen çekiliyor. Fırat'ın batısında şu an hiçbir unsuru kalmadı. Böyle bir o, o, olayda Amerika'nın bu e, operasyona tepkisi de alt perdeden oldu.
Müdahale etmedi. Hı hı.
Hatta e, Tom Barrack e, Şam'a gitti, görüşmeler yaptı.
Tom Barrack'ı.
Yani e, iddia şu ki, e, dolayısıyla bunların hepsini birleştirdiğimizde Amerika aslında S D G'ye Fırat'ın doğusunda senin, senin biz
Hı hı.
Evet.
çizdiğimiz alan burası. Buranın dışına çıkmayacaksın.
Çıkma.
Şimdi peki ama burada işte on Mart mutabakatı deniyor ya, Türkiye de bunu e, ifade ediyor, sık sık ifade ediyor. on Mart mutabakatında S D G tamamen Şam'a, Suriye ordusuna, Suriye hükümetine
Entegre
Tabi.
entegre olacaktı, tabi
Tabi.
olacak.
olacaktı.
Tabi.
Şimdi böyle bir süreçte on Mart mutabakatı e, bu aşamadan sonra nasıl olacak? Ve Türkiye'den açıklamalar var işte e, deniyor ki Hakan Fidan'ın açıklaması. S D G ya, S D G ya bir güç görecek ya da bir güç kullanma tehdidini görecek.
Güç tehdidi. Evet.
Başka türlü geri adım atmaz. Şimdi bu aşamadan sonra asıl soru buradaki.
Elinde silahlı olan adam, elinde silahlı olan adam neden yani çikolatadan hoşlanacak hali yok yani.
Yani aynen öyle.
Amerika'nın da tabii işine geliyor bu e, sosyolojik demo, yapıyı, demografik yapıyı coğrafyayla örtüştürmüş oluyor.
Evet.
Ama şimdi Rakka'da bir sürü Arap aşireti var. Onların tavrı ne olacak?
Yani ben Suriye'de eğer Fırat'ın doğusunda ve bu ayrışma devam edecekse böyle bir entegrasyon ben açıkçası belki belki şöyle geçici geçici bir entegrasyon Amerika da istiyor orada ve dikkat ederseniz bu entegrasyonda e, işte hatta bugün bir S D G'nin bir e, işte elebaşlarından bir, bir tanesinin açıklamasını okuyorum.
Evet. Geçici. Geçici.
Tam diyor biz diyor Şam yönetimiyle diyor anlaşma yapacaktık, içeriye bir yetkili girdi, anlaşmayı diyor bozdu. Yani Şam'dan istediklerini alacaklar ama orada e, belki o yetkili giren bir Türkiye'nin şeyi de olabilir. Çünkü çünkü burada istedikleri şey aslında entegre olmak değil.
Olabilir. Olabilir.
Değil kendileri.
Suriye'yi Suriye'de yönetmek.
Bölmek.
Yani Suriye'de bu entegrasyondan entegrasyona eğer S D G evet derse Şara yönetimi orada e, şey olacak. Yani azınlık olacak adeta tar- ifade e, tabiri caizse. Yani güç, asıl güç S D G'de olacak.
S D G'nin elinde olacak.
Zaten kendi unsurlarını, kendi gücünü kaybetmek.
Zaten petrolü ve doğalgazın önemli bir bölümünü kontrol ediyor.
Evet, orayı kontrolü de kaybetmek istemiyorlar.
Suyu kontrol ediyor önemli ölçüde.
Kendi silahlı güçlerinin Fırat'ın doğusunda yine hakim gücün kendi silahlı güçlerinin olmasını istiyorlar. Ya bu bir entegrasyon. Türkiye'nin o kafasında ifade ettiği entegrasyon bu değil. Yani S D G'nin P K K ifade ediliyor. Lağv etmesi, silahlarını bırakması, işte her şeyden vazgeçmesi, böyle bir şey söz konusu değil. Ve Amerika'da bence böyle bir şey, e, belki bir tiyatral bir şey ortaya koyacaklar. Türkiye'ye de bak bu senin istediğin diyecekler ama bu geçici bir şey olacak. Ama Suriye'de bence artık bölünme, bu, bu bölünme geri döndürülemez vaziyete gelmiş durum.
Bence de öyle.
Yani bu aşamadan sonra.
Çünkü Amerika ile İsrail'in çıkarı da onu gerektiriyor yani.
Tabii şimdi S D G, S D G Amerika Birleşik Devletleri diyecek ki entegre oluyorsun, Yani entegre olacaksın diyecek de S D G Amerika Birleşik Devletleri'nin tersine davranacak. Böyle bir şey mümkün olabilir mi?
İş yapacak.
Dolayısıyla burada bir entegrasyon istemiyorsa bunu Amerika istemiyordur. Bir entegrasyon olursa o da Amerika istediği için olacak ve Amerika'nın istediği entegrasyon olacak.
Evet.
O da Türkiye'nin, Ankara'nın istediği olmuyor.
İstediği, evet.
Yani bir üniter yapıda bir Suriye devleti, üniter yapıda bir Suriye devleti istiyorsak eğer, e, beğeniriz beğenmeyiz kendi iç işleridir. Beşar Esad yönetimini yık, yıkılmasına izin vermeyecektik. Artık ben aynen öyle.
Geçmiş olsun. <laughs>
Ne Irak'ta ne Suriye'de öyle bir üniter yapının bir daha inşa edilebileceğini
Olabileceğini düşünemiyorsunuz.
Hatta bugün e, basında bazı şeyler vardı.
düşünmüyorum.
Gelirken gördüm. Yani Suriye'nin e, Fırat'ın doğusunda e, S D G'nin devletçik e, ilan edeceği, işte onu da bazı ülkelerin tanıyacağı şeklinde bir yaklaşım da var. Yani hemen onun erken olduğunu düşünüyorum, o şey yapar.
Ben onun onun için erken olacağını düşünüyorum. Tabii çünkü
Türkiye'nin oraya müdahalesini tetikler.
evet, ona izin vermezler.
Dolayısıyla onda iste, Amerika istemez.
Nihai hedef o hocam.
Tabii nihai hedef o.
Ama hatırlarsanız Barzani bir bağımsızlık referandumu yapın derken tabii tabii.
iki bin on yedide referandumunda Amerika dur dedi. Daha Suriye bitmedi dedi.
Tabii yani burada buradaki oyun kurucu Barzani, buradaki oyun kurucu Şara veya e, Abdi değil, Mazlum Abdi değil.
<laughs>
Buradaki oyun kurucu belli.
Daha İran'ı İran'ı da beklemek lazım.
Tabii onu da bekliyor. Türkiye'yi de bekliyorlar.
Tabii.
Yani dolayısıyla acele ediyorlar.
Tamam, tam Türkiye'yi bekliyorlar dediniz.
Bir talepleri var.
Ee, şeyden Tülay Hatimoğulları'ndan, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'ndan bir açıklama var. S D G yöneticilerini Ankara'ya davet edin diye sesleniyor ve bir masada oturun, görüşün, konuşun, çözümü birlikte arayın ama görüyoruz ki bazıları bunun yerine gerilimi sürdürmek istiyor diye açıklamaları var. Ayrıca Hakan Fidan'ın söylemleriyle ilgili olarak da eleştirmişti kendisi.
Yani süreci süreci baltalamaya yönelik açıklamalar diye eleştiriyorlar.
Buna ne diyeceksiniz? Evet.
Zaten yani e, bu süreç, Türkiye'de yürütülen bu çözüm süreci Öcalan'ı muhatap almak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir terörist başını, bebek katili dedi, dediğimiz birisini devletle aynı masaya oturtmak, bunu sağlayabilmek ve bu, bununla da yetinmeyip işte bugün Türkiye'nin terörist dediği bir yapıyla da devleti muhatap edebilmek yani.
Ankara'ya çağırın diyor.
Tabii tabii çağırın, konuşun.
Evet.
Bu, bu konuşmak zaten şu ana kadar işleyen süreç zaten e, tam bir cinayetti bence. Yani şey olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin küçük
Aslında biraz yelkenleri de indirmiş yani Tülay yani. Yani işte konuşun, konuşun falan diyor.
küçük düşen.
Yani e, artık olmayacağını, olmayacağını da görmüş herhalde yani.
Öyle midir? Yer
Türkiye, yani Türkiye, Türkiye yani Türkiye peki burada Suriye'de bu kadar tutarlı davranırken kendisi açısından Türkiye'nin yani şu ana kadar tutarsız da hani geçmişe bir çizgi çekelim.
olmayacak, olmayacak ama bir aldıklarını bir daha geri vermeyecekler.
Üniter Türkiye'yi istiyor. E sen kendi Türkiye, kendi üniter yapını bozmaya nasıl peki yeltenebiliyorsun?
Üniter Suriye.
Bu
Terörist Türkiye süreci.
Yaman bir çelişki hocam.
oksimoron yani. Yani bu temel çelişki bu yani. Ya da bunu da bence Ee, yani dönemin ihtiyaçlarına göre AK Parti'nin iktidara kalma, yani Cumhur İttifakı'nın iktidarını sürdürmesi için bir araç olarak görüyor.
Ama ama hocam yani üniter yapı bozulduğu zaman burada bir iktidardan da bahsedemezsiniz ki.
Hayır yani şöyle, şöyle yapacaklar.
Yani hangi, nereyi yöneteceksiniz?
Şöyle yapabilirler Orhan Bey. Yani bu insanların söylediklerinden,
Dört dakikamız kaldı bu arada.
tamam şunu söyleyeyim bitireyim ben.
Tamam.
Ee, yani yarın diyelim ki anayasa değişikliğiyle şimdilik anayasada bunları verebiliyoruz deyip siz de desteğinizi bize seçimde verip dediğiniz zaman işte anayasa değişikliğini istediğini bölünmeden, yani işte o millet kimliğiyle falan oynamadan ama belki vatandaşlık kimliğiyle oynayarak e, ve e, yeni anayasa yapma konusunda da karşılıklı mutabakat sağlayarak, ama yeni anayasa yapmaya gelince işin <laughs> torniston, torniston yaparak bu işi noktalayabilirler yani.
Bir yerde masa devrilecek. Burada ben de bu süreçte mesela iki bin yirmi altı yılında işte DEM Parti açıklamalarında iki bin yirmi altı yılında da biz bu süreci sürdüreceğiz açıklaması gelmişti geçenlerde. Yani şimdi aslında belediyelerine kayyum atanmış.
Evet.
Ee, istediklerini işte komisyon kuruldu. O komisyondan istediklerini alamadıklarını ifade eden, e, hiçbir adımı, yapılan adımları, işte Öcalan'a komisyonun ziyaretini bile yapıldı. Belli şeyler, adımlar atıldı ama bunları yeterli görmeyen bir taraf var. DEM Parti tarafı. Ve buna rağmen biz buna devam edeceğiz açıklaması var.
Çünkü çünkü bütün amaçları kimlik elde etmek, başka bir şey yok.
Tabii çünkü, çünkü yani bir şeyler elde ediyorlar.
Çünkü demokrasi falan dertleri yok yani.
Tabii bu süreç devam ettiği müddetçe devletin devletin e, kimliğinden, üniter yapıdan ufak ufak parçalar koparıyorlar, alabileceklerini düşünüyorlar.
Alabileceğini düşünüyor. Düşünüyor.
Dolayısıyla bunu, bu süreci devam ettirmenin DEM Parti açısından hiçbir sakıncası yok.
Sakıncası yok, evet.
Çünkü devam ettiği zaman
Ama hızlanmasını istediğini belirtiyor. Birçok açıklama
tabii tabii
Hayır, arzu
hızlanmasını
hızlanmasını tabii ki
eder de
istediklerini arzu
isteyecek.
hızlanmasa, yavaş da gitse
ettiklerini söylüyorlar.
Ama masayı deviren onlar olmayacak.
sürecin ya, yani yavaş da gitse e, bu süreç onlara yarıyor.
Hı hı.
Meşrulaştırıyor çünkü. Onun kimliğini meşrulaştırıyor.